Request fire mission. Over.
Of ne operasyon be. Haratla bir yukarı çık. Volki sandıktan çıkan silahları en başta ama hiç böyle eğilip bakma yani. Tak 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 hemen al. Adamlar patates eder seni. Silah seçme. Kim ne bulursa hemen al çatara çatara.
Tamam.
Yara yedik ya.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> La oğlum işte ben bunlardan bahsediyorum. Alt yazı falan çıkıyor amına koyayım.
Sizi oyunda yok ya çok.
Oyun içinde çok olmuyor ya.
Bazen oluyor. Kim lider? Bir numara kim?
Oğlum
Sensin.
Ben. Sizi şimdi çatışmanın doruklarına götüreceğim arkadaşlar.
Ben miyim amına? Ha.
Bak. Muhteşem bir çatışma var var.
nasıl kafamıza göre atlayamıyoruz mu lan?
Ana.
Arkadaşım takıma uyacaksın. Hazır mısın asker?
<laughs> Yara yedik ya.
Ha, harita bir şey söyleyeceğim. Call of Duty'deki ilk haritaya ne kadar benziyor lan?
Ya gel haritaya gel. Bak bak şimdi sikecekler seni, şimdi burada göreceksin haritayı.
Bu ne oğlum?
Bak içeri girer girmez, içeri girer girmez hemen sandıktan herkes bir tane silah alsın.
Tabanca da mı yok?
Let's go, let's go. Çok seçici olmayın. Hemen bir tane alın.
Bir şey aldım aman.
Çatımızdalar.
Oğlum.
Şurada adam.
Dörtlü gezin, dörtlü gezin.
Oğlum pompalı mı lan bu?
Ben bulamadım silah.
Mermi bitti.
Biri düşük.
Bazuka.
Dışarıdan da gelebilirler ha, dikkat edin.
Şurada, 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 şurada sağda. Düştü.
Oğlum ben oyunun sesini duymuyorum lan.
Burada var adam kanki.
Oyunun sesi sizin seslerinizden çok şey.
Benim burada.
Sizin sesleriniz çok fazla var.
Bir daha adam var gibi sanki.
Kardeş bana otomatik lazım.
Ayrılmayın, ayrılmayın. Yan yana oynayın.
Bu ne lan?
Murat gitme Murat.
Tamam.
Yelek oğlum, yelek ne var mı yok mu? Ha şeyde gösteriyormuş.
Ben şunu açayım mı?
Bak çatıda aç onu. Murat'ı koruyun, arkanıza bakın, ben buraya bakıyorum.
Kardeş bir silah mı alabiliyoruz?
İki.
Gel sen buradan silah al.
İki tane alabiliyorum. Çatıda olabilirler ha, dikkat edin.
Ben her şeyi alıyorum amına koyayım.
Bak buranın çatısı da var, dikkat edin. Gel beni takip et. Gel beni takip et. Sizi çatıya çıkaracağım, gel.
Murat gel Barış'ı sen takip et ama. Ben seni takip edeyim.
Çatıda olabilirler.
Oğlum nereden gittiniz lan?
Aa, adam indi.
Harbi oyunun sesi az geliyor.
Adamlar burada, yan bina yan bina.
Soldalar kanki.
Ha buradan mı çıkıyor?
Ama.
İçeride içeride arkadaşını kaldırıyor. Burada burada. Düşük düşük, bas bas bas, tek kişi kaldı, bas.
Ses arkadan geliyor.
Bu ne lan yere ne kurdum amına?
Kanki bir çanta atsana Barış.
Adam var, dikkat edin, ayak sesi. Mermi attım buraya, üstünden gelin geçin. Baboş, Volki ile Selim'in şey yapması lazım. Ses ayarlarını yapması lazım. Onların sesinden oyunun sesi gelmiyor.
Ya, ben ikinci silahı niye alamıyorum lan?
Baboş, ikinci silah ne yapacağım biliyor musun? Tabancayı seçip alacaksın.
Ha, ya oğlum bu ne?
Kanki şu ne Barış?
Kanki o ne biliyor musun? Arabaların mermisini dolduruyorsun, arabaları getirip oraya.
Tanka yakıt da veriyor herhalde bu.
<clears throat> Onlar arabalar için.
Ha doğru. Tamam.
Tamam mı? Gelin beni takip edin.
Aynen kanki adamların sesi az geliyor.
Bak şu ambulansların falan arkasını açıp işte bomba yelek melek alabilirsiniz. Bak şu polis arabasını da açabilirsiniz.
Tamam.
Şunu biri alsın bak defilation. Defilation mı?
Ha ne oldu lan?
Defilitatör mü? Neyse.
Şu şey ses ayarlarını bir dakika.
Kanki gruba mı geçseydik ya?
Grupta da şey olur.
Normal şey PC grubu.
Ayak sesini falan çok az duyuyoruz çünkü.
O da olur.
Ayak sesi çok az geliyor ya. Evet niye öyle?
Lan bende bir drone var, uçurayım mı bunu?
Kanki bir bak UAV gibi o. Araba sesi var.
Yo, helikopter helikopter. İniyor buraya, gel gel gel. İndi.
Vurdum onu kanki.
Bir daha sıkarsan ölür. Bir tane daha var mı sen? Ah, denk
Var da
Lan vuramadı be.
getiremedim.
ıskaladım be.
Gelin buraya lootlayak.
Hmm.
Kanki onlar bize sıkacak.
Gel gel buraya gelin. Gel beni takip et. Bak arkadaşlar şu adam kaldırma yeri.
Tamam, okey.
İlk öldüğümüzde hepimizin doğma hakkı var. Bütün takım da ölse hepimiz doğuyoruz. Alana sıfır mı geliyor?
Tamam solda.
Ha gördüm gördüm aynen.
Gördünüz değil mi?
Şurada. İşaretledim. Oo tek değiller, tek değiller.
Takım onlar kanki, önlerine kır. Onlar da bizi görmüş olabilir.
Yardım.
Geldim.
Bir düşük. Biri komple bitik. Yardım yardım bana yardım bana yardım.
Kanki burada da var.
Haritada gösterdi bak gösterdi. Çalışınca haritada gösteriyor.
Burada adamlar vardı.
Abi bunların ne işe yaradığını bilmiyor ki.
Bak şu halatla yukarı çıkıp paraşütle atlayabiliyoruz beyler.
Orada adam var herhalde ya.
Neyin ne işe yaradığını bilmiyorsun ya.
Ha lan aşağıda adamlar var bir sürü lan. Yardım edin.
Neredesin? Oğlum ta nereye gittiniz? Adam geldi adam geldi adam geldi.
Oo, gördüm burada solda.
Biri düşük.
Oo bir daha geldi.
Volki'yi kaldırıyorum. Koru beni.
Eyvallah.
Tamam kaldır sen.
Solda biri var, solda biri var. Onlardan 3 kişi düşük ha, kaldırmasınlar. Sisin içinden kaldırıyor olabilirler.
Ses geliyor arkada.
Aldım burada.
Çok iyi.
Ben de aldım birini.
Hava saldırısı aldım.
Bak şunun içinde bir şeyler var.
Yeleğim bitti.
Gelin alın lazımsa. Adamların üstünden geçin Volki.
Adamlar bitti mi?
Onlar yelek veriyor zaten otomatik.
Geçmek yetiyor değil mi? Geçmek yetiyor değil mi?
Ha yetiyor yetiyor. Sana lazım olanları alıyor.
Yetiyor kanki.
Allah Allah oğlum bunlarda hiç yelek yok muymuş lan?
Bak Selim burada adamın silahı var. Ben şunu bir alayım. Sniper lazım olur.
Mesela benim şu an şey hızlı. Dürbünü açınca şey çok hızlı geliyor.
Volki.
He dayı.
Al yelek attım Volki.
O nereye gitti lan?
Pardon, dur pardon.
Murat aldı galiba. Kim aldı? Selim mi aldı?
Ben aldım.
Ben de atabilirim. Neredesin bu?
Kanka at,
Tamam at at at
Alan geliyor.
bulamadım ama.
ortaya at.
Buradayım da. Bir şey alan geliyor, atmayın hadi gidek gidek.
Alan geliyor.
Al hemen, al hemen, al. Hemen al onu.
Volki gel, şu arabaların içinden de çıkabilir. Ha bak al oradan var.
Var mı?
Hmm.
Bundan mı üstüne gelsem yetiyor.
Aynen üstüne gel yetiyor.
Kanki hava saldırım var, bilginiz olsun.
Tamam. Şu inşaata dikkat edin.
Oo hava saldırısı da mı var la?
Aha.
Var var, olmaz mı?
Hava saldırısı L1 L1 ile zaten özellik çantadan çıkıyor. O şeylerden, loot yaptığımız yerlerden çıkıyor.
Mor oluyormuş kanki genelde.
Bende varsa ben bilmiyorum ki.
Mor mor. Bak o silahın var ya Volki, silah tarafında gösteriyor zaten. O adam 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 adam.
Nerede?
Soldan sıktı, bayağı sıktı, kaçtım sağa doğru. Sola dikkat edin, sol üstte.
Yukarıda.
UAV mi lan bu? UAV'miş bu kanki.
Yeleği gitti.
Bendeki UAV'miş.
Birileri de bunlara sıkıyor. Sis atıyorum.
Kanki bence aşağı dolanalım, aşağı.
Bir dakika, ben buradan gelmem için sis atmam lazım kendime.
Kanka şuralar dolu. Neyle işaretliyor?
O taraf da dolu. Tam ortadayız.
Aşağı gelin, aşağı gelin, aşağı alana sıfır gelin, alana sıfır gelin.
Adamlar şuraya geldi.
Murat.
Of. Oğlum biri keskin nişancı bakıyor.
Ha şu şeyin orada.
Ananı düşürdü beni.
İnşaatın orada.
Bana yakın kimse yok lan.
Sana yakın geleceğim de alan geliyor.
Gelme gelme. Gelme bakıyor zaten.
Nerede?
O şey çatıda bir yerde.
Bekleyin, size sis atacağım 2 dakika, süre dolmasını bekliyorum.
Orada orada.
Beyler adam burada. Şurada. İşareti de tam atamıyorum ki.
Atlayın atlayın atlayın, alan geliyor.
Biri de bizim tepemizden mi sıkıyor lan?
Evet evet evet.
Dağılmayın dağılmayın dağılmayın. Paraşütle biri atladı. Gidiyor.
Gördüm kanki.
Hala bizim üstümüzde biri var. Dağılmayın, adamlar burada. Üstümüzde.
Dibinden gidelim şunun ya.
Burada. Aldım bunu.
Çok iyi. Bak kırmızı mor silahları var. Volki alabilirsin onları istersen. Murat dağılmayın. Dağılmayın, beraber oynamamız lazım.
Ses var gibi kanki.
Sis attım, yemeyek oradan.
Ses var, bilginiz olsun.
Karşıya geçmemiz lazım Murat.
Sağ sağ.
Geliyorum kanki.
Attım size doğru koşun.
Burada bir tık durabiliriz alan gelene kadar.
Biri sıkıyor.
Sıkmayın sıkmayın, uzaktan sıkmayın, yerinizi belli etmeyin.
Kanka adam var, adam var. Adam önümüzde.
Nerede işaret?
Şu işaret neyle atılı ha?
Bak şuraya dikkat edin. Sol tarafa işaret edin. Bak oraya dikkat edin. Oradan çatışma sesi geliyor. Oradan birileri gelecek alana sıfır. Vurmasınlar bizi. Bak zaten oradalar.
Şu ne lan oradaki?
Şu önümüzdeki arabanın arkasını.
Beyler şuraya... Beyler beni dinleyin. Beni dinleyin. Sis atıyorum. Sağ tarafa tepeye koşacağız. Koş. Koş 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 koş. Alana sıfır. Adamlara bakalım. Burada birileri olabilir.
Of.
Yat yere.
Yerimiz çok güzel ama.
Adam var önümüzde. Haritada gösteriyor. Tam karşımızdalar. Tam karşımızdalar. Mermi attım buraya. Beyler sis atıyorum.
Şurada beyler.
Alana girmemiz lazım. Şu arabaların oraya doğru gidiyoruz. Koş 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 arabalarına sis.
Orada adam var.
Sisteki araba.
Solda adam var.
Adam geldi yanımızda. Milwaukee.
Adam burada zaten. Düştü biri.
Tamam düşeni bırakın, düşeni bırakın. Öbürleri kaldıramaz. Selfie yok zaten. Bak şu tepedeler.
Oradan geliyorlar aynen.
Beyler şu soldan yukarı çıkıp onları vurak mı duvarın oradan?
Kanka onlar illaki buraya girmeyecek mi bir yere?
Alan sağa doğru
Yok, şu tarafa gidecekler. Alan
Bak geldi.
gidecekler.
buraya verdi.
Aa, adam bak yukarıda.
Vurdum biraz ona.
Bas bas bas. Gel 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 bas bas bas. Bütün takım bas.
Yere yatmış yere.
Vurdum onu. Bir daha var. Hadi bir kişi kaldı.
Beni Selim beni tut Selim.
Alacağız.
Arkadan sıkıyor, yandan sıkıyor, yandan sıkıyor.
Çok iyi be.
Öldü.
Bitti.
İlk oyun.
Harika maç be. Sas komando musunuz arkadaş ya?
Amına koyayım, bir kill aldım felaket. Bir.
<laughs> Çok iyi maç oldu ama ha.
Kanka şu aim down sight speed var ya, dürbün açtıktan sonra hani şey olan, o bende çok hızlı, onu nasıl düşüreceğim ya? O nerede onun ayarı?
Dur bakarız ben benimkine.
Tamam kanka.
Ya 22 kill almışız lan.
Aynen.
İyi kill aldık ya.
Volki 8 kill abi ilk oyun.